Merhaba arkadaşlar, Hunhar Gamers'a hoş geldiniz. Çok uzun bir aradan sonra e, gene birlikteyiz. Bu videoyu çekmemin iki amacı var. E, birincisi duyuru, ikincisi ise kimine göre önemli, kimine göre önemsiz bir bilgi. E, zaten bilgiyi hemen başlıktan <laughs> anlarsınız büyük ihtimal. Duyuruya gelelim. Biz çok uzun zamandır Gökhan'la birlikte e, oyun oynamamıza rağmen video çekemiyorduk. Çekemiyorduk demeyelim de çekmedik. Çünkü bazı sebepler vardı. Ee, okul, iş, e, ailesel vesaire. Hmm. Ama tekrar video koymaya karar verdik. Yeni oyunlarla birlikte. Güzel olacağını düşünüyoruz. Çok fazla bir abonemiz olmadığını farkındayız ama neden daha fazla olmasın ki? Neyse, e, bilgiye gelelim. Başlıkta da okuduğunuz gibi G T A beşi e, daha nasıl ucuza alabilirsiniz? Şu anki fiyatlar gerçekten can sıkıyor. Farkındayım. Gökhan'la ben G T A beş aldık ama ikimiz de farklı bir şekilde aldık. Ondan bahsedeyim biraz. Gökhan normal, e, Aral Game'den fiyatı tam olarak bilmiyorum. yüz yetmiş ile yüz doksan arasında bir fiyat ödedi. E, kutulu falan bayağı kargo ile geldi. İçinde C D iki, şu su bu su. Ben, e, Gökhan'dan biraz daha sonra aldım ve farklı bir yöntemle aldım. Ve daha ucuza aldım. Zaten video çekmemdeki amaç da bu. E, birincisi site, yani oyunu nereden alacağız? İlk önce bir Green Game yok. Green Man Game. Çok özür dilerim. E, burada G T A beş gözüküyor. İlk önce bir G T A beşe girelim. Green Man Game. Gaming böyle de çıkıyor, bilmiyorum. Şu an kırk dokuz dolar. kırk dokuz dolar ne kadar ediyor? Hemen bir bakalım. kırk dokuz. yüz otuz Türk lirasına, e, denk geliyor şu anki dövizle. E, siz başka zaman, yani bu videoyu koyduktan, e, bir hafta sonra seyredince gidip kırk dolar, kırk dokuz dolar ne kadar ediyor diye yazarsanız buradaki, e, fiyat belki yüz elli belki yüz olacaktır. Ben bunu bilemem. E, doların kuruna göre değişir ama şu anki dolar kuruyla yüz otuz T L net, e, bir fiyat. Ama daha da önemlisi biz bu kırk dokuz doları daha da düşüreceğiz. E, ve böyle alacağız. Ama daha da düşürürken bir sorun yaşanıyor. Zaten videoyu, e, çekmemin asıl sebebi de bu. İlk önce sırf ben bu işin, bu iş için bir üyelik almıştım. E, onu bir gireyim. Ve şu aptal şey neden burada?
Evet, üyeliğimizi girelim. Evet. Şimdi e, Buy Now diyoruz. Checkout diyoruz. İki kere ekledik. E, çünkü ben e, bu videoyu ikinci çekmeye çalışışım olduğu için. Evet, şunu bir yaptık. Evet, normalde kırk dokuz dolar. Checkout diyoruz. Ve karşımıza e, bizim bu kırk dokuz hatta elli dolar. E, ben buraya kırk dokuz yazarak yanlış ettim. elli dolar yazalım. yüz otuz iki Türk lirası. Hatta yüz otuz iki buçuktan daha fazla. E, şimdi ben e, bu siteden alışveriş yapacağımda bu sitedeki kodları tercih ediyorum. Genelde pek karavana olmuyor. Mesela ilkini deneyelim. Get code diyelim. Copy diyelim. Buraya yapıştıralım. Evet, olmadı. Zaten videoyu çekmemin asıl sebebi de bu. Olmamasının sebebi şu an biz bu siteye Türkiye'den giriyoruz. Daha doğrusu bunu Türkiye'den giriyor olarak algılamıyor ama e, yabancı bir ülkeden, yani Amerika'dan giriyormuş gibi adresimizi değiştirmemiz lazım. Bu arada keşke parmaklarımı çıtlatmasaydım. Şu an çok kötü acıyor. Settings diyoruz kendi hesabımız içerisinde. İnternet biraz çöp. Kusura bakmayın. Adil kotayı geçtiğimden dolayı. Evet, şimdi burada adresimizi oluşturduğumuz bir yer var. Ee, tabii ki de kafadan uydurmayacağız. Bunun için belli bir site var. Ee, sizin yerinize Name Generator. Size sadece isim değil, adres, posta kodu, her şeyi, telefon numarasına kadar her şeyi veriyor. Ee, merak etmeyin, bu gösterdiğim bütün siteleri açıklama kısmında görebileceksiniz. Burada random, hmm, bu arada G T A'nın e, C D'lerini Gökhan'dan alıyor, almıştım. Onu yüklüyordum bir yandan da. E, neyse onu hemen geçelim. E, bayan erkek, artık bunu izleyen kişi seçer. Amerika, Amerika Birleşik Devletleri, tamam diyelim. Evet, bize böyle bir kişi yarattı. Bu bilgileri buraya koyalım. Şu ortadaki ismi almasak da olur. Adres. Şu posta kodu sanırım. Evet. Adres iki. Şu şehir olsa gerek. Emin değilim. Yani çok da önemli değil zaten. Çok ona bakacağını zannetmiyorum. Şimdi buradan eyalet seçeceğiz. Eyalet seçerken de şu yukarıda yazdığım, e, şeyi seçmek istiyorum.
Varsa tabii. Hmm, yokmuş. Bu bir yere aittir ya. Çok da önemli olduğunu zannetmiyorum. Buradan bunu uydursanız da çok bir şey olacağını zannetmiyorum. Ke-, tekrar buradan, e, Birleşik Devletler diyoruz. Amerika Birleşik Devletleri. Şuradan posta kodunu alalım. Bir de telefon numarasını alalım. Save all diyelim. Tamam, artık, e, adresimiz Amerika bir adres. E, o yüzden artık kodun çalışacağını düşünüyorum. Çünkü ben yaptığımda öyle olmuştu. Şimdi sepetimize girelim. E, kodumuzu tekrar kopyalayalım. Şimdi deneyelim. Evet, şimdi oldu. kırk dolara düştü. E, peki kırk dolar ne kadar ediyor? Şu anki kurla yüz altı milyon, ya yüz altı T L milyon, özür dilerim yanlış söyledim. E, buradan devam et dediğinizde şimdi asıl işin bir ince boyutu da burası. Eğer PayPal'dan alacaksanız PayPal, e, e, adresiniz sanırım ki, e, o da bu şekilde Amerika'da olmak zorunda. Çünkü ben ilk PayPal'dan almaya çalıştım. Yapamadım, bana hata verdi. E, sonra PayPal'daki adresimi değiştirmeye çalıştım. Bunu da başaramadım. Sonra şöyle denedim. E, tam buradayken buradaki bilgilerimi normal kendi bilgilerimi yaptım. Ondan sonra devam et dedim ve normal kredi kartıyla alışveriş yaptım. Yaptığım kredi kartı, e, Visa, e, Yapı Kredi'nin, e, bir kredi kartı. Direkt buradan kart numarasını, e, kartın üstündeki isim, soy isim, security code dediği, e, kartın arkasını çevirdiğinizde, e, belli bir kod par şey rakamlar vardır. Onun son üç hanesi. Son kullanma tarihi de karttaki, e, müşteri numarasının altında yazan kartın son kullanım tarihidir. Burada remember, yani bilgilerinizi hatırla ya da hatırlamaya diyebilirsiniz. Bu, burayı boş bırakabilirsiniz. E, make payment dediğinizde, e, yaklaşık bir beş on saniye arası duruma göre, e, bir işlem gerçekleştiriyor ve işleminiz gerçekleşirse size G T A'nın, G T A beşin kodunu veriyor. E, peki bu kodu nereye yapıştırıyorsunuz? E, onu da göstereyim. Hemen şuradan Google'a girelim. Social Club yazalım.
Evet, şimdi buna tekrar üye olmak istemiyorum açıkçası. Ee, buradan e, ilk önce bir üyeliğiniz yoksa bir üyelik almak zorundasınız. Hemen buradan join diyerek e, kendinize bir üyelik alabilirsiniz. Sonra e, giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra hafif sayfayı aşağı indirdikten sonra şurada bir e, G T A beş ile alakalı bir banner olacak galiba. Yanlış hatırlamıyorsam ki eminim doğru hatırladığıma. E, o banner'a basarak, o resime basarak ya da yanlış söylemek istemiyorum. Galiba banner'dı ya da resimdi. E, aktivasyon yani siteden, sitenin size verdiği kodu girip e, oyunu tescil ettiriyorsunuz. Yani doğruluyorsunuz. O da sizi doğruluyor ve size indirme seçeneği sunuyor. Yani siz benim kadar şanslı değilseniz, gök, bir arkadaşınız da orijinal şekilde G T A beşin e, C D'leri yoksa, evet altmış gigabayt belki de e, bugünden e, konuşuyorum ama belki ileride e, güncel yamalar, e, hatalar vesaire düzeltilecektir. Belki altmışı da artacaktır. Ama günümüzde altmış gigabayt indirmek zorunda kalacaksınız. Benim kadar şanslı değilsiniz. Evet, e, kısacası bu kadar. Ve şunu da değinmek istiyorum. Bu aldığınız kodun Steam'le hiçbir alakası yok. Yani bunu Steam'le bağlaştıramazsınız. Hiçbir şekilde Steam'de e, kütüphanenize atamazsınız. Ama Steam'de e, kütüphaneye girdiğinizde sol aşağıdan oyun ekle diyerek e, oyunun ikonunu seçebilirsiniz. Kütüphanenizde olmasa bile G T A beş olan bir arkadaşınız e, sizi gördüğünde "Aa, G T A beş mi aldın, işte beraber oynayalım" e, diyebilme fırsatını bulabilirsiniz en azından. Hani siz bu bilgiyi bilmiyorsanız kar- karşınızdaki kimde var kimde yok diye. Çünkü e, eminim story moddan sonra, yani hikaye modundan sonra online modu illaki deneyeceksinizdir. Bir de şunda emin değilim. E, bu hem online için hem de story mode için galiba, tam emin değilim. beş yüz bin dolar, yani toplamda bir milyon dolar veriliyor. E, bu ön sipariş alanlara. Bizim aldığımız e, bu oyunun içerisinde bu fiyatın olup olmadığı hakkında bir fikrim yok. E, ayrıca şuna da değinmek istiyorum. Tekrardan söylemek istiyorum. Steam'de bu oyun e, Steam'le hiçbir alakası yok. Bu tamamen Social Club'la ilgili. Ama Steam'deki arkadaşlarınızla da oynayabilirsiniz. Çünkü Steam'deki arkadaşınız bu oyunu aldığında e, Steam de ona bir key veriyor ve Social Club'a girmesini istiyor. Yani anlayacağınız Social Club'dan her nereden alırsanız alın, isterseniz işte G O G nokta com'dan alın ki orada var mı bilmiyorum. İsterseniz e, Rockstar'ın kendi sitesinden alın. İsterseniz işte Türk sitesinden alın, hiç fark etmez. Bu account oluşturulacak. <clears throat> Bu kadar yani, bu net bir bilgi. O yüzden isteyen istediği arkadaşıyla Rockstar e, I D'siyle, yani şuraya yazdığımız nickname'le e, birbirini bulup ekledikten sonra oyun daveti atabilir. Beraber oyun oynayabilir. Vesaire vesaire. E, bu iyi bir özellik. Yani bunu bazı forumlarda okuduğum için şimdiden söylüyorum, sormayın diye. <clears throat> Merak etmeyin, rahatça, gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Hiçbir problem de olmaz. Ee, başka unuttuğum bir bilgi var mı diye düşünüyorum. Ee, şu da şunu da söyleyeyim tekrardan da akılda kal-, kalıcı olsun. Ee, şu an bu indirim kodu işe yarıyor. Evet, nerede o indirim kodu? Bu indirim kodu. Ee, bu işe yaramayabilir. Yani bundan birkaç gün sonra, e, şu eski kodlar gibi, ya burada yüzde yetmiş beş, e, indirim diyor. Belki başka bir oyun içinde geçerli olabilir tabi de. No code needed. Yani artık bu kod yok. Öldü, çöp. Zaten galiba şurada da zaman bir şeyler yazıyor. iki bin on beş beşinci ayın otuz biri. Yani zaten bundan iki gün sonra bu kodun ömrü bitecek. Ama bu kodun, e, yenisi zaten büyük ihtimal her zaman buraya ekleniyor. Eklenmese bile, e, bunu Google'da hani aratabilirsiniz. Nasıl aratacağım derseniz de şöyle aratacaksınız arkadaşlar. Şuradan bir tane oyun ekleyelim. Tam şimdi İngilizcesini hatırlayamıyorum, özür dilerim. Kusura bakmayın. Buy now diyelim. Check out. Ups, direkt buraya gönderdi. Neyse, onu da, e, açıklama kısmında yazarım. Bu kadar şeye gerek yok. Ve doların kuru da değişebilir dediğim gibi. Yani tekrardan, e, yirmi, yüzde yirmilik galiba bu indirim. Evet. Tekrardan yüzde yirmilik bir indirim bulsanız da kırk dolar, e, yüz altı liraya denk gelmeyebilir. Belki yüz on liraya denk gelebilir. Belki de daha benden daha da ucuz almış olabilirsiniz. E, bu doların kuruna bağlı. Yani isterseniz şöyle yapabilirsiniz. Günlük dolar kurunu takip edersiniz. Buna göre de alabilirsiniz. Çünkü, e, bunu aldığınız zaman banka direkt, e, o anki dolar kurundan size, e, sizden para çekiyor. Yani şu an bunu almış olsanız yüz altı nokta bilmem kaç, e, zibilyon Türk lirasına bu oyunu alırsınız. Ama isterseniz daha da ucuza getirmek istiyorum. Benim bütçem kısıtlı. Ben bir liranın bile hesabını yaparım arkadaş, e, diyen biriyseniz saygı duyuyorum. Bunu takip edin. E, bir şekilde daha ucuza alabilirsiniz.
E, ama bir de şu konuda uyarmak istiyorum. E, benim bu bilgileri aldığım sitede, forumda bazı arkadaşlar sorun yaşamış. Şöyle bir sorun. X P hangi kart olduğunu hatırlamıyorum. İninal vesaire olabilir. Almış, para gitmiş ama kod gelmemiş. Ondan sonra e, ticket atmış ve parasını geri almış. E, olmamasının sebebi de e, karşı taraftan gelen, yani Green Man Gaming'den e, gelen bilgiye göre V P N, D N S, M N S vesaire bir şeyler söylemişler. Yani o yüzden e, size videonun en başında dediğim gibi D N S ve V P N'iniz varsa bunları kaldırın. Gerek yok. Aynı anlattığım gibi biraz fake bir hesap oluşturarak e, satın alabilirsiniz. E, bir yanlışım olduysa affola. E, şimdilik bu kadar. Eğer başka bir bilgi veya daha ucuz bir şekilde alınabildiğini öğrenirsem e, tekrardan bunun gibi bir video gelebilir. E, bu çünkü çoğu oyuncuların beklediği bir şey. Ve artı olarak e, çekmek istediğimiz videolar arasında G T A beş, Witcher üç gibi, e, Witcher üç demek de çok ya da G T A beş demek de çok garibime gidiyor ama işte ağız alışkanlığı. Witcher üçte demek de istemiyorum. Biraz garip geliyor. Her neyse, siz nasıl duymak istiyorsanız öyle olsun. E, bu oyunları çekmeyi düşünüyoruz ama, e, gene de kararsızız. Belki C S G O videoları gelebilir. LoL videoları gelebilir. Yani bizim iddiamız oyunda, e, açıkça söylemek gerekirse. Yani biz buraya, e, kanala video koyduğumuzda bu bu kadar izlenecek, bu bu kadar abone sayımızı arttıracak, bu kadar insan bizi sevecek, e, bize saygı duyacak, bizle arkadaş olmak isteyecekler vesaire gibisine. Bu konuda çok iddialı değiliz. Çünkü, e, her insan her insanı sevecek diye bir durum yok ki YouTube'da bu kadar büyük, e, çok büyük YouTuber varken, e, bizi bulmasın, yani bulmanız vesaire de biraz zorlaşıyor olabilir tabii de. E, gene de izleyip takip edersiniz. Hoşunuza giderse, yani gitmezse zaten takip etmezsiniz. A-, Unfollow mudur nedir yani, subs'ı geri alırsınız ya da öyle daha doğru olur. Basarsınız gider de ama <clears throat> bir izlemenizi tavsiye ederim. Yani en azından bir deneyin. E, oyunculuğumuz, ya Gökhan hakkında konuşmak istemiyorum. Gökhan çöp de kendi adıma konuşayım. Oyunculuğum fena değildir. Ee, hiç yoktan bir izleyin, bir bakın derim. Ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, gene de bir problem yaşarsanız yorumlara yazın. Ben, e, ge-, elimden geldiği kadar, bildiğim kadarıyla en azından yardımcı olmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Teşekkürler.
Ve abone olmayı unutmayın.